Merhaba sevgili televizyon izleyicileri. Geçtiğimiz günlerde Diyanet Başkanlığı'ndan bir açıklama geldi ve tüm Türkiye'de cuma namazından sonra yağmur duasına çıkacaklarını duyurdular. Bunun üzerine de sosyal medyada gündeme geldi. Meteorolojiye baktığımızda da önümüzdeki günlerin yağışlı olduğunu zaten görebiliyorduk. Biz de vatandaşa mikrofon uzatacağız. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz diye bakalım vatandaş neler söyleyecek.
Ee, bunlar normalde yağmur duasının bir etkisi var mı yok mu bilmiyorum tabii, din, dinsel bir araştırma yapmadığım için. Ee, normal zaten astrolojinin verdiği bir şeylerde normal yağ, yağmur yağacağı belli zaten. Onunla ilgili bilgi veremiyorum maalesef.
Çok saçma. Bence şans ya. Vallahi şans. Allah'ın hikmeti ama şöyle bir şey söyleyeyim, çok saçma. Neden saçma? Ya yağmur duası yerine bari hani ne bileyim sokak hayvanlarına ya da sokak çocuklarına filan hayır duası edilse daha iyi yani. Ben bunu söyleyeyim. Başka bir şey de söylemeyeyim.
Yani şu şekil dini ilerletmeye çalışıyorlar ki kar yağmadığına göre yağmur yağacak bu şehire. Yani ona göre saçma yani. Çok saçma.
Yani insanların e, vicdanlarıyla, akıllarıyla oynamaktan başka bir şey değil diye değerlendiriyorum. E, Hala dini kullanarak bir şeylerin peşinde koşmaya devam ediyorlar. Olayın özeti bu.
Yani onu bilmiyorum. Tesadüf mü diyeyim artık, ne diyeyim? Onların kendi bileceği iş.
Valla yağmurdan önce bence para duasına çıksınlar. Bence bunu görüyorum yani. Hala ne bileyim <laughs> bir şey söyleyecektim de <laughs> söylemeyeyim.
Ona bakarsan başka yerde yağmıyor, gavur İzmir'de yağıyor. Daha bunun ötesini bir şey söylemeyeyim yani.
Diyanet adı üstünde her kesime hitap etmek lazım.